To ra keme riza û minete. Ma roşt û tane ho ra morum meke, meke motazê mixenete, mixenete yusonê kenê tomete. Ya Mehmedê Homete, tu roşt û tan der a, cirm û can der a, fam û îzan der a, îlm û îrfan der a. Ya Mehmedê Homete, riskê ho ra avê cirm û canî de, der û cîranî de, vergê yavanî de, dima hona ma neçarunê ho de. Ey ümmetin Muhammed'inin nuru güneş, sana rica ve minnettarım. Isından ve ışığından bizi esirgeme. Bizi muhanete muhtaç eyleme. Muhanet er geç başa kakıcıdır. Ey ümmetin Muhammed'e güneş, sen ısı ve ışıktasın, cümle candasın, akıl ve izandasın, ilim ve irfandasın. Ey Muhammed'in nuru güneş, rızkından önce cümle aleme ver. Kapı komşuma ver, yabandaki aç kurda ver. En sonda biz naçarlarına. Yadlo, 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 çila ma rê panê, ya çila Xizirî, ma ra mekuye dûrî. Se beno destê ma bijêro, elçîyê Kureşo Bamasurî. Beya umidê mi, dilê mi ve derde. Ez qirvanê hurya Kureşî, ya bolanga zerde.
Ke umidê min a, ma de çewt meverde. Çiron to mi rê hîrê çêrî, vejyan diyarê Pila Şêrî. Vadya mi ke bivo, hawar kon hepsê Qizilbelî. Seveno perda weçîno, cemalê to ez bivênî. Mekan persena dilo, va verde darê tekî. Seke mîrav de vejînê xortanê Kureşî, ya umidê mi çirawo çekî. Kotî menda rew bê, a xorîya Kureşî kena perda de îqrar do ra Bava Dilê. Way way ro de way ro, way way ro de way ro. Awo ke xatir ro qoyî verdano, yê xo ser meymanê xo ano. Vero cere vaze kamijî xêr a, Haqe ma rê naşîv kero. Bêxêre ma ra dûr bero wey. Çilem yane yane, yemî şewitî seve û cane, emser mîrane, emser girane, hadilo wayro wayro. Ya dilo, ya dilo, ya dilo, çila ma rê pane, ya çila Xizirî, ma ra mekuye dûrî.
Teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar, ilk okuduğumuz parça bir güneş duası. Yani Dersim'de güneşin ilk şafkıyla beraber Dersimli anneler güneşe karşı durur ve güneşten bir rızık isterler. Minnet ve rızık duasını okurlar. Çok değişik varyantları var. Bunu ben kendi babaannem Gevher Nene'den derledim. Allah rahmet eylesin. Evet. İkinci parçamız da Kureyşan Ocağı'nın bir alt ocağı olan Kızılbel Ocağı'nın önemli dervişlerinden olan Bavadil'in trans perdesiydi. Yani dervişlerin transa geçtikleri, vecde girdikleri kılamdır. Biz buna perda tevt diyoruz. Perda tevt diyoruz ya da vecd perdesi. Dersim'de genellikle Kurmancı ve Zazaca cemlerde o repertuara perde derler. Yani dini, itikadi şeylere perde derler. Türkçe'de deyiş derler. Evet, şimdi bu konser dördüncü konserimiz oluyor. Yaklaşık bir yıldır arkadaşlarımla beraber Doktor Aziz Erdoğan, yine öğretim görevli hocamız Adem Güler, ondan sonra Eser hocamız ve öğrencimiz, beşimiz bir araya gelerek Dersim'in bu kadim kılamlarını yorumlamaya çalıştık. Mümkün olduğu kadar Dersim'in kültürel hafızasını teşkil eden bu eserleri en iyi icrayla size sunmak istiyoruz. Çünkü müzik kültürel hafızanın olmazsa olmazıdır. Yani binlerce yıllık bir hafızayı müzik üzerinden biz okuyabiliyoruz. Şimdi bugüne kadar pek çok Dersimli sanatçı, yani bizden çok daha iyi tanınan, bilinen arkadaşlarımız da var tabii ki. Onlar da çeşitli eserler okudular, kasetler yaptılar, konserler yaptılar. Fakat şunun ötesine geçemediler. Yani 38 girdabında kaldılar. 38 girdabında. 38 girdabı kuşkusuz 38 bir kıyımdır. Yani bir kıyımdır, büyük bir kıyım. Çünkü 20 yıl ondan sonra bu memlekette davul ve zurna dahi çalınmadı. Ama 38 travmasından sonra insanlar kendi anlatılarını ağıt üzerinden ifade etmeye çalıştılar. Ve ağıt formu o nedenle bizim o zengin müzikal formlarımızın üstünü kapattı. Oysa Dersim'de sadece üç form değil, yani derlemiş olduğumuz 3200 ezgiyi analiz ettiğimizde 18 form var. Hem itikadi formlar hem itikat dışı müzikal formlar var.
Evet, biz bunları şey yapıyoruz, yani küllerini şey yaparak o cevheri ortaya çıkmaya çalışıyoruz. Yani Dersim bugün eğer kültürlüyse, eğer zorbalıklara, haksızlıklara karşı bir duruşu varsa, aydınsa, bu Dersim'in en az bir 1000 yıllık eski tarihinden geliyor. Ötesini söylemiyorum. Yani 13. yüzyıl Horasan'ından tutun da günümüze gelen ezgiler var. Sadece 38'de biz şey değiliz. Yani 38 ve ya da 1975-68 kuşağıyla biz kendimizi ifade edemeyiz. Bunun arkasında çok zengin bir tarihi miras vardır. Örnek vermek istersem, Dersimler Hazar Denizi'nin güneyi olan Deylem bölgesinden 13. yüzyılda Moğol akınlarının neticesinde Rumeli'ne doğru, yani Anadolu'ya doğru geldiler. Ve 1000 yıllık bu olayı bizim kendi cemlerimizdeki kutsal metinlerden okuyabiliyoruz. Moğol moğoteşao bêşifet ame, jê mele sera vêsanîye sarê ma rê bî bela. Dew vêsnayî, kela Elamutî riznê kerde tola. Goçê ma fîşto ra ra û welağunê Anadolîye, jê goçê Hezretî Uşênî Kerbela. Uğursuz ve suratsız Moğol geldi. Açlık yıllarının çekirgesi gibi. Başımıza bela oldu. Köyleri yaktı, Alamut Kalesi'ni yıktı ve talan etti. Göçümüzü Urumeli'nin yollarına düşürdü. Hazreti Hüseyin Kerbela'nın göçü gibi. Bu Baba Kazım'ındır. Bir diğer dörtlük de Baba Düzgün'den, Baba Mansurlu. Moğol sökün etti bir karabasan, Ceddim Mansur göçtü terki Horasan, Serdar evliya ol ki sorarsan, gir rahı Hakk'a ki onu bulasan. Evet, şimdi